Merhaba sevgili dostlar, arkadaşlar. Ben Ömer Çağrı Yaşar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu hafta çok güzel bir videomuz, çok özel bir videomuz var ve çekiliş videomuz var. Ee, kanalımıza ilk defa bir çekiliş yapacağız. Buradan da depovit ailesine tekrardan çok teşekkürlerimizi sunarız. Arkadaşlar geçen hafta biz e, anasonlu magnezyum, Depovit'in anasonlu magnezyum ürününü tanıttık. Biz bunu tanıttığımız zaman herhangi bir maddi kazanç kesinlikle beklemiyorduk. Biz sadece e, kullandığımız bir e, vitaminin, kullandığımız bir ürünün faydasını gördük. Bunu sizlerin de görmesini istedik. Sağ olsun depovit İlaç Sanayisi e, bizlere geri dönüş yaptı ve çok teşekkürlerini ilettiler kendilerine. Biz de buradan kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. İlgi alakalarından dolayı gerçekten çok güzel bir ilgi gösterdiler, çok güzel bir alaka gösterdiler. Videolarımızı çok beğenerek izlediklerini söylediler. Biz tekrardan kendilerine buradan çok teşekkür ederiz. Ee, zaten biz Depovit'ten bolca alışveriş yapıyoruz. Depovit ürünlerine biz çok mutluyuz, çok da memnunuz. Bunu birkaç kez ben size söyledim. Zaten kullandığım birçok vitamin olsun, birçok destekleyici haplar olsun, yavru gelişim hapları olsun, diğer güvercinler için olsun. Ee, birçok depovit ürünlerini kullanıyoruz. Biz kullanırken de gayet memnunuz. Ben memnun olduğum ürünleri de size söylemeyi çok seviyorum. Çünkü niye? Ben gördüm, faydasını gördüm. Siz de görün. Bu sizin için daha çok faydanıza yarayacak, işinize yarayacak diye düşünüyorum. Eğer isterlerse böyle bir çekiliş yapmak istediğimi onlara söyledim ben. Onlar da tabii ki seve seve kabul edeceklerini söylediler ve bizlere birkaç ürün gönderdiler. Ben gönderdikleri birkaç tane ürünleri bunları size göstereceğim. Ondan sonra bu ürünlerin içerisinde beş tanesinden çekiliş yapmak istiyorum. beş tane ürünü çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekiliş detaylarını birazdan belirteceğim sizlere. Çekiliş yapacağız ve bunları siz sizlere hediye edeceğiz. Herkese de çıkabilir arkadaşlar. Bunu da belirtelim sizlere. Çekilişi de zaten canlı yayında açıklayacağız. Şimdi depovit İlaç Sanayi ailesine biz tekrardan çok teşekkürlerimizi iletiriz. Alta da zaten linkini bıraktım. Yorumlar kısmına da linkini bıraktım. Oradan kendileriyle irtibata geçip istediğiniz mineral, istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Gerçekten e, kalite, fiyat performansı olarak gayet çok iyiler. Hem fiyat olarak istediğiniz seviyedeler hem de kalite olarak çok çok üst seviyedeler. Bunlardan tekrardan kendilerine çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bizlere şöyle bir kutu gönderdiler. Kutunun içerisinde on iki on üç çeşit e, vitamin var, destekleyiciler var. Tekrardan sağ olsunlar, var olsunlar. Arkadaşlar bizlere neler göndermişler? Hemen kısaca bir size onları tanıtalım. İlk önce bizlere anasonlu magnezyum, yani tanıttığımız tozdan göndermişler. Zaten bunu biliyorsunuz, videosunu çekmiştik. Bu anasonlu magnezyumdan göndermişler bir tane. Bakalım başka ne göndermişler arkadaşlar. Depovit'in benim de kullandığım Gold Maya serisini göndermişler arkadaşlar. Bir özlü mayadır bu arkadaşlar. Toz mayadır. Bunu yemlere dökebilirsiniz ve kuşlarınıza gayet güzel bir for e, güç verebilirsiniz. Daha mı fazla ne var arkadaşlar? Şunlardan göndermişler iki tane. Yavru gelişim hapları arkadaşlar. Yine bunlardan teşekkür ederiz. Gerçekten güzel iki tane yavru gelişim haplı göndermişler bizlere.
Bakalım iki tane de ne göndermişler arkadaşlar? Depovit arı polen katkılı tablet. Hem yavrular için hem de erkek kuşlarımız için kullanabileceğimiz, rahatsızlanan ya da bitkin düşen kuşlarımıza da bunları verebileceğimiz etkin maddeleri neler bir bakalım. A vitamini var, C vitamini var, mikrokristalin selüloz var, kurutulmuş polen var, inaktif maya ürünü var, laktoz var ve straight var. Yani kuşlarımız için fazlasıyla eksik olabilecek ürünleri tamamlayan, destekleyen parçalardan diyebiliriz sizlere. İki tane de şunlardan göndermişler. Bir tane de arkadaşlar multivitamin kapsül göndermişler. A vitamini var içinde, D üç vitamini var, C vitamini var, E vitamini var ve yağda çözünen özel vitaminler var. Bu da tablet halindedir arkadaşlar. Şöyle de iki tane Depovit'in multivitamin göndermişler. Teşekkür ederiz. Ee, benim bunlardan çok çok kullandığım bir tanedir. bir litre suya iki çay kaşığı atıyorsunuz. Bakalım içinde ne var? A vitamini var, D üç vitaminleri var, E vitaminleri var, B bir, B iki vitaminleri var. Ondan sonra e, pantonik asit var, protein var, vitamin D üç var, selenyum var, mitoyum var, lizin var, laktoz var. Yani fazlasıyla e, özellikle yarış dönemindeki güvercinler için kullanılabilecek şeylerden bir tanesidir bu. Bu vitamini ben çok tavsiye ederim arkadaşlar. Daha önce ben kullanmıştım. İşte bunlardan bir tanesini biz çekilişle hediye vereceğiz sizlere. Şöyle bırakalım bunları da. Bir tane de ne var arkadaşlar? Aminoavit var. Ekstra karaciğer, kas ve tüy geliştirici. Arkadaşlar bunları da ben size söyleyeyim. Bunlar bir ilaç değildir. Bunlar depo, e, vitamindir. Multivitamindir. Bunlar destekleyicidir. Kuşların böyle kas güçlerini de destekler. Nasıl ki bir sporcunu şöyle düşünebilirsiniz. Nasıl ki bir sporcu akşam gittiği zaman ne yapar? Sporunu yapar. Gittiği zaman o yenilen, giden hücrelerin yerini ne yapar? Meyve yer, zebze yer ya da tavuk yer ki o kaybettiği hücrelerini daha geri alabil, daha hızlı geri alabilsin diye. İşte bizim için önemli olan neyi? Kuşlarımıza bir sürekli ilaç vermek değil, vitaminle desteklemek onları. Mesela kuş gider uçar gelir. Kuşları bir sporcu gibi düşünebilirsiniz. Kuş gider uçar gelir, iner. Ondan sonra siz onun hücrelerini yenilemeniz lazım. Yani onu desteklemeniz lazım ki yoksa daha çok sıkıntı çıkar. Kuşlar kana tutulması olur, kuşlar tüye girer, kuşlar stres yapar. Yani bugün sapasağlam uçurduğunuz bir kuşun ertesi gün geldiği zaman bir bakarsınız hastalanmış bir şekilde kalıyor. O yüzden sizin kuşlar indikten sonra rejenerasyon, yenileme çalışması yapmanız lazım kuşlara. Yine bunlardan bir tanesi karaciğer, kas ve tüy için aminoavit var. Arkadaşlar aminoaviti de sularına katıyorsunuz. Gerçekten fazlasıyla tavsiye ettiğim bir ürün. Güzel bir. Bunu da bizlere göndermişler. Teşekkür ederiz tekrardan. Arkadaşlar Pro Zame F beş var. Yine çokça tavsiye ettiğim bir ürün. Bu da benim kullandığım bir üründür böyle. Bu sindirim içindir arkadaşlar. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Kuşların daha rahat yem yiyebilmesi için, yavrulara daha rahat kusmabilmesi için bu bir güzel bir üründür. Buğdayın üzerine döküyorsunuz. Kullanım şekli zaten ister e, Buğdayın üzerine dökün, ister suyun içine dökebilirsiniz. Ben genelde buğdayın üzerine döküyorum. Bu şekilde oluyor. Sindirimi biraz daha yardımcı oluyor. Bu şekilde bir ürün. Ben bunu kullandığım bir ürün. Ee, yanılmıyorsam iki paket ya da üç paketini ben bunu kullandım. Gayet de memnunum. En azından kuşların sindirim sistemini arttırıyor. Yalnız ben bunu özellikle sizlere tavsiye ederim. Kas güçlendirici. Böyle de karaciğer, kuşlardaki karaciğerin böyle daha nefeslenmesini, rahatlanmasını sağlıyor. Bir yandan da kaslar, kas grubunun özellikle daha etkin, daha güçlü olmasını sağlıyor. Arkadaşlar son dört ürünümüz kaldı. Son dört ürünümüzde ne? For All Biros serisinden var. Şöyle, bunlar bir seri. For All Biros serisinden çeşit çeşit olanları var. Bunlar neler? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Sırayla gidelim. For All Biros Nutro. Arkadaşlar kas, bağışıklık, sindirim. Kuşların kasları için, bağışıkları için ve sindirimleri için bunları kullanabilirsiniz. Kullanım şekilleri nasıl arkadaşlar? Tek tek arkasında yazıyor zaten. Detaylı bir şekilde yazıyor. İçerisinde zaten kaşığı var. Ölçek, milim ölçeğini falan da onlar da belirtiyor orada. Kısaca bir açıklamasına bakalım burada ne diyor? For All Biros serisinin, Nutro serisinde olanlarından. Hayvansal ve bitkisel proteinlerden üretilmiştir. Kolay sindirilebilir bir protein konsantrasyonudur. Nutro protein kas geliştirmenin yanı sıra içerdiği özel formül sayesinde sindirimi destekler. Bunu ben genelde yeme kullanıyorum arkadaşlar. Kuşları zaten e, bunu yemin üzerine döküyorsunuz. İçerisinde kaşığı var, ölçüsü var. Kaşık var içinde arkadaşlar. yirmi gram böyle iki ölçek, iki kaşıktan atabiliyorsunuz. Bir kaşığı on gramdı. yirmi gram böyle yarım kilo yeme döküyorsunuz, veriyorsunuz. Kas, bağışıklık ve sindirime biraz daha yardımcı olur. For All Biros serisinden bir tanesi Nutro olan. Hemen bakalım diğeri ne var arkadaşlar. For All Biros serisine yine devam edelim. Relectro. Bu sefer de sıvı kaybı, enerji ve sindirim. Kuşlarda oluşabilecek sıvı kaybını engeller. Sindirime yine yardımcı olur. Bu sefer de enerji. Kuşlar uçup geldiği zaman, enerjilerini kaybettikleri zaman siz bu ürünle en azından o enerjilerini tekrar onlara geri kazandırabilirsiniz. Relectro serisinden. Hemen bir de buna bakalım. For All Biros Proflora. Arkadaşlar sindirim yemden ve enzimlerden. Yine aynı şekilde bunu da yeme katıyorsunuz. Yarım kilo yeme iki kaşık döküyorsunuz. For All Biros serisi çok fazlasıyla bir, güzel bir üründür. Arkadaşlar bu yavru, özellikle yavrulama dönemlerinde kuşlardaki sindirim çok sıkıntılı. Nasıl? Şimdi her şey yavruya kustuğu zaman kuşlar böyle tekrar böyle sindirimde yedikleri zaman böyle midede bir boşluk oluşuyor. Sizin onu tamamlamanız lazım. Yani destekleyici enzimler kuşlara vermeniz lazım. Bu da yine onlardan bir tanesidir. Güzel bir üründür. Bunu ben tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, yine For All Biros'un çok güzel bir ürünlerinden olan bir tanesi. Son ürünlerinden diyelim birisi. Magnezyum arkadaşlar. Şimdi bunu ne var? Buna bir gösterelim. Arkadaşlar magnezyum, potasyum ve C vitamini. Hemen bir bakalım kullanım amacı ne diyor? Magnezyum güvercin, güvercin organizması için son derece önemlidir. Magnezyum, potasyum, sodyum ve C vitamini maddelerini kolay sindirilebilir bir form içerir.
Magnezyum yarış uçuşları sırasında ve sonrasında kas asidozu riskini azaltır. Yani kaslardaki gerilmeyi arkadaşlar, bizdeki kanat tutulması oluyor. Mesela siz bugün kuşu uçuruyorsunuz, kuş gelip iniyor. Ertesi gün atıyorsunuz, diyorsunuz ki kuşun kanadı tutulmuş. Kastaki o gerilmeyi azaltıyor ve kuşlardaki daha rahat, daha böyle kendinde olmasını sağlıyor. En azından yarışlara daha güzel hazırlanabilirsiniz. Bunu özellikle tavsiye ediyorum yarışta olan arkadaşlar için. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bunlar. Tekrardan depovit İlaç Sanayisi'ne, yani bu vesileyle Çıralı Gruba çok teşekkür ediyoruz. Kendileri gerçekten bizleri çok mutlu ettiler. Ya aslında şöyle bir şey söyleyelim. Biz sadece böyle bir video çekmek çalıştık. Dedi ki güzel kullandığımız ilaçlar varsa bizim izleyenler de izleyicilerimiz de kullansın ki gerek yarış dönemleri olsun, gerek hayvanların normal sezonları olsun, en azından hayvanlar için daha iyi. Kendileri de sağ olsun bizlere böyle bir e, güzellik yaptılar. Bu hediyeleri gönderdiler. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Biz de bunlardan beş tanesini çekiliş yapmak istiyoruz arkadaşlar. Ne var? Bundan, bunu çekiliş yapacağız arkadaşlar. Depovit multivitamin bir tane bu. Şöyle yavru haplarından bir tane arkadaşlar. Arı polenli katkı tabletinden bir tane. Anasonlu magnezyum bir tane. dört ürün oldu. For Albiro serisinden de arkadaşlar buradan hangisini verelim sizlere? Magnezyumu verelim. Sevgili dostlar, gelelim çekilişe. Arkadaşlar bu ürünler geldi. Biz tekrardan dediğim gibi teşekkür ediyoruz. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Çok fazla teşekkür ettim bu videoda biliyorum. Ama biraz böyle mahcupluk hissediyorum o yüzden. Bu yüzden ne kadar teşekkür etsem diyorum tekrar tekrar azdır bizim için. Biz de bu altı ürünü arkadaşlar çekiliş yapmak istiyoruz. Depovit, multivitamin, Foral Biro serisinden magnezyum, yine aynı şekilde Foral Biro serisinden Relaktro, kas sindirim ve bağışıklık sistemi için. Bir tane yavru hapı, beş yüz tabletlik yavru hapı, bir tane arı polenli katkılı tablet, bir tane de anasonlu magnezyum arkadaşlar. Yine bizim tavsiye ettiğimiz ürün. Biz bu altı ürünü çekilişle vermek istiyoruz. Ürünlerimizi tanıttık sizlere. Yapmanız gereken sadece şu: videomuzu beğenmek, iki tane arkadaşınızı kanalımıza abone yapmak ve yorumlarda en sevdiğiniz güvercinin rengini bize belirtmeniz yeterli. Oyun kuşu besleyebilirsiniz, van kuşu besleyebilirsiniz, diğer ırktan güvercinler besleyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Sevdiğiniz bir güvercinin rengini yorumlarda bize yazarsanız çekilişe katılmayı siz de kazanacaksınız ve bu ürünlerden bir tanesini siz şanslı kişiye gidecek arkadaşlar. Dediğim gibi yapmanız gereken sadece çok basit. Kanalımıza abone olmak, iki tane arkadaşınızı kanalımıza abone yapmak ve yorumlarda en sevdiğiniz güvercinin rengini belirtmeniz yeterli. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Yapmanız gereken sadece bunlar. Ve çekilişimiz yirmi iki Temmuz Pazartesi günü son bulacaktır. yirmi iki Temmuz'da yirmi iki Temmuz'a kadar yapacağınız yorumları ben tek tek not alacağım. Hepsini yapacağım. Özel bir çekiliş videosu yapacağım. Bu çekiliş sonucunda tekrar sizlere paylaşacağım. Siz de kime çıktığını öğreneceksiniz. Çıkan arkadaş sonra telefon numaramı belirteceğim. Oradan benimle irtibata geçecek. Hediyelerimizi oradan kendisine iletecek. Şu altı ürünü arkadaşlar kendisine vereceğiz. O şanslı kişi siz de olabilirsiniz. Çünkü yarış sezonları geliyor. Belki size de yardımcı olabilecek ürünlerden bir tanesidir diyebiliriz.
Beni izlediğiniz için çok çok sağ olun arkadaşlar. Tekrardan buradan depovit İlaç Sanayisi'ne ve Çıralı Gruba de, teşekkürlerimi iletelim. İnşallah güzel videolar, güzel çalışmalarımız daha da gelecektir sizlerle. Bu sadece bir başlangıç. Şöyle kısa bir çekiliş yapmak istedim sizlere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Güle güle.